Söylesene. Söylesene bir neyseye neler sığdırabilirsin. Bir boş verle unutur musun her şeyi? Bir aman deyince tüm dertlerinden kurtulur musun? Peki hangi örtbas örter günahlarının üstünü? Dünyanın en kolay işidir değil mi? Kendini kandırmak. Ya da kandığın her neyse ona inanmak. Oysa vicdan unutmaz hiçbir şeyi. Mıh gibi saplanır beyninin orta yerine, iliklerine dantel dantel işler keşkelerini. Söylesene. Söylesene bir belkiyle teselli olur musun? Bir acaba mı umutlandırır seni? Bir hadi oradan deyip de mutluluğu bulur musun? Peki hangi sevabın karşılamaya gelir seni? Hangi dipsiz kuyu yüzüne vuracak hadsiz söylemlerini? Ya da hangi edepsiz günahın uğurlayacak ettiklerini? Oysa sen aslında farkında bile değilsin değil mi? Seni kemiren bu mücrim düşüncelerin seni bir gün, olmaz bir gün, kesmez seni. Seni her gün biraz daha, biraz daha da sanki çok sakin durdu. Seni her gün, seni her gün lime lime, seni her gün eze eze, seni her gün üze üze bitireceğini şimdi oldu.